Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. Bugün 16 Haziran 2023. Günlerden Cuma. OSINT Türk'ün sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'i pazar hariç her sabah saat 6:30'da o anda dünyanızı şekillendirmekte olan olaylar hakkında taze, kısa ama detaylı içgörüler aktarıyor. Yunanistan, bir göçmen teknesinin güney kıyılarında batması ve bu yıl şimdiye kadar görülen en ölümcül gemi kazasının yaşanmasının şokunu yaşıyor. Komşu en az 79 kişinin hayatını kaybettiği facia sonrasında 3 günlük ulusal yas ilan ettiğini duyurdu. İlan ettiği yasın, Yunanistan'ın mültecileri boğulmaya terk ettiği görüntülerin Avrupa'da gündem olmasının ardından bir imaj kurtarma faaliyeti olabileceği düşünülüyor. Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov yaptığı açıklamada Çeçen savaşçıların Ukraynalı sabotaj timlerinin saldırılarını önlemek için Rusya'nın Ukrayna sınırındaki Belgorod bölgesine konuşlandırıldığını söyledi. Belgorod bölgesi geçen ay Ukrayna yanlısı Rus kökenli sabotaj timleri, ki onlar kendilerini Vladimir Putin'in muhalifleri olarak tanımlıyor, Rus topraklarına bir dizi sınır ötesi saldırı gerçekleştirmişti. Rusya, Rusya Federasyonu'nun yeni tebaası olarak gördüğü Ukrayna'nın işgal altındaki bölgelerinde Eylül ayında seçime gideceğini duyurdu. Bu arada Ukrayna, kritik bölgelerden biri olan Zaporijya'da Rus güçlerine karşı düzenlediği saldırıda kısmi başarı elde ettiğini iddia etti. Ukrayna'nın üst düzey bir generali, birliklerinin yaklaşık 100 kilometre karelik bir araziyi işgalden kurtardığını söyledi. ABD Siber İzleme Kurumu, ABD hükümetinin yaygın olarak kullandığı yazılımlardaki bir güvenlik açığını kullanan bir saldırıya maruz kaldıklarını bildirdi. Ancak bu saldırının önemli bir etkisi olmasını beklemediklerini de eklemeyi ihmal etmedi. Dünya genelinde gerçekleşen bilgisayar korsanlığı saldırısı dalgasında verileri çalınan ABD Siber Güvenlik ve Altyapı Güvenliği Dairesi, bazı yazılımlara izinsiz girişler yaşandığını kabul etti.
Avustralya hükümeti ulusal güvenlik endişelerini öne sürerek Rusya'nın başkent Canberra'daki parlamentonun yanına yeni bir büyükelçilik binası inşa etmesini durdurmak için aceleyle yeni bir yasa çıkardı. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese, güvenlik kurumlarının Rus elçiliğinin kendisine yakınlığının yaratacağı risk konusunda açık bir uyarıda bulunduğunu ifade etti. Pasifik Adası Palau ülkesinin lideri Surangel Whipps Jr., Çin gemilerinin Palau'nun münhasır ekonomik bölgesini taciz etmeye başlamasının ardından yılana sarılmaya karar verdi. Palau lideri, ABD'den Palau sularındaki devriyelerini artırmasını istedi. Bununla da yetinmeyen Whipps Jr., Washington ve Pekin arasında stratejik bir bölgede bulunan ülkesinde daha büyük bir ABD askeri varlığını da memnuniyetle karşılayacağını bildirdi. Cuma günü erken saatlerde Güney Pasifik Okyanusu'ndaki Tonga yakınlarında 7.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. ABD merkezli rasathanelere göre depremin merkez üssü Tonga'nın yaklaşık 280 kilometre güneybatısında ve 167.4 kilometre derinlikte. Herhangi bir ölü veya yaralı bilgisi henüz gelmiş değil. Tonga'daki depremden hemen önce Filipinlerin ana adasında 6.3 büyüklüğünde bağımsız bir deprem gerçekleşti. Başkent Manila'daki bazı demiryolu şirketleri seferleri durdurduklarını bildirdi. Filipin Sismoloji Dairesi, denizde 10 kilometre derinlikte meydana gelen ve yakın illerde hissedilen depremden sonra can kaybı veya büyük bir hasar bildirilmediğini söyledi. OSINT Türk'ün sunduğu Küresel Sabah Özeti podcast'ini dinlediniz. Bizi Twitter, YouTube ve Spotify'da takip edebilir ya da web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.